Evet, Alanya Mersin videosu gelsin bir tane. Alanya'ya geldik arkadaşlar. Kleopatra plajının üstündeyiz şu anda. Evet arkadaşlar, Alanya'da Twin Apart Otel'e geldik. Şöyle bir yer. Arabamızı şuraya park ettik. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Evet, girişlerimiz yapılıyor. Pasaportları verdik. Bu blokta kalacakmışız. Evet, girişlerimizi yaptık. Şimdi odaya doğru gidiyoruz. Hadi al çantanı. Hadi çantanı bırakma. Hadi al. Al. Al sana babası gibi tembel. Oh bak ne kadar güzel, süper.
Son dakika rezervasyon olduğu için şimdi oraya bırakacağım.
Fark etmez abi, önemli değil. Biz yabancı şey değiliz.
Siz bir şey yaparsınız.
Biz problemli müşteri değiliz abi, sıkıntı yok. <laughs> Oo arkadaşlar çok güzel bir aparta geldik. Gerçekten mis gibi.
Televizyonunuz burada.
Hemen beğendim. Evet, adam odayı çok beğendi. Oda gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle burayı dokuz yüz elli dokuz liraya tuttuk. Bakın bir oda burada var. Apart şeklinde verdiler. Bir oda burada var. Bir de diğer odayı göstereyim.
Baksana bu ışıklara.
Şöyle banyo, tuvalet falan mükemmel. Tertemiz vallahi. İki tane burası oturma yeri.
Ben burada bakayım, ben burada bakayım.
Oturma yeri, mutfağı, televizyonu. İki tane de balkon var. Bir tane şöyle balkon var. Arkaya bakan. Şöyle bir balkon arkaya bakıyor.
Arkada ne bir ev, var sizin için ama.
Orası enli. Bir balkon da burada arkadaşlar. Gayet güzel. Alanya falan gelirseniz buraya tavsiye ederim. Ger- gerçekten yenilemişler. Şöyle havuzu falan da var bakın. Havuzu falan var. Çift bina. Şöyle bir yerde merkezdeyiz arkadaşlar. Ada beğendi mi kızım?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel burası.
Çok güzelmiş değil mi kızım?
Hevesi gibi burası.
Tertemiz vallahi arkadaşlar, apart otel. Ee, çamaşır makinesi, fırını, buzdolabı her şey var. Aç bakalım. O bakın arkadaşlar, çamaşır makinesine kadar var. Mutfak malzemeleri her şey var.
Baba bu var.
Ten, tenceresi falan süper. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden günaydın. Biz kalktık. E, apartı kahvaltısız almıştık. E, aşağıda ufak bir şeyler atıştırdık. Şimdi yola çıktık. E, ilk hedefimiz e, nasipse e, Mersin'de tantuni yemek. Gurme turuna Mersin'den başlıyoruz. E, Alanya'dan Mersin'e yaklaşık üç yüz elli kilometre. Yaklaşık beş buçuk saatlik bir yolculuğumuz var. Deniz kenarından Silifke, Anamur böyle böyle gide gide nasipse ise Mersin'e varacağız. Arkadaşlar yol boyu muz tarlaları.
Evet arkadaş, Alan, arkadaşlar Alanya'dan çıktık sayılır. Mersin'e doğru benzin dolduralım dedik arabamıza. Arkadaşlar ben buna bayılıyorum. Yeni çıkmış bu. Hindistan cevizli. Acayip güzel. Yani gerçekten işbirliği falan değil bu yani. Öylesine kendim söyledim. İçimden gelerek çok lezzetli. Yeni çıkmış. Arkadaşlar yol üzerinde şöyle bir manzara göstereyim. Anamur'a doğru yaklaştık. Müthiş müthiş. Enni şu şeye bak. Şuraya bak. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Biz genellikle yol üzerindeki vatandaşlarımızdan, köylü vatandaşlarımızdan alışveriş yapmayı seviyoruz. Yine bir tane bir yere geldik. Muz alalım. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu muzların güzelliğine bak.
otuz beş lira, üç kilo alırsan yüz lira.
üç kilo yüz lira. Oh çayı da var. Oh çay da var arkadaşlar. Mis mis. Mis gibi mis. Arkadaşlar muz süper. Nasıl anne? Müthiş değil mi? He? Evet muzu aldık. otuz beş liraymış kilosu. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu güzellik nedir? Acayip güzel. Müthiş müthiş. Şurada duralım da çek çek. Arkadaşlar bu nedir ya? Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Anamur'a elli kilometre kaldı. Şuranın güzelliğine bakın. Acayip güzel. Denizin rengine bakar mısınız? Mükemmel. Arkadaşlar bu ne güzellik ya. Şöyle yakınlaştırayım vallahi müthiş. Müthiş. Acayip güzel. Ben bayıldım buraya. Böyle güzellik olamaz arkadaşlar. Anamur'a elli beş kilometre kaldı. Şöyle arabayı çektim kenara. Şöyle bir kaf kafeterya da var burada. Evet. Anamur'a geldik. Biraz Anamur'da muzu alacağız. Muzu meşhur biliyorsunuz. Bir de sahilini göstereyim dedim ben size. Şöyle karşıda da Anamur Kalesi var. Böyle bir yer. Evet, Anamur'a gelmişken bir muz daha alalım dedik. Şöyle. Deneyelim. Teşekkürler, hayırlı işler. Evet, yola devam. Anamur muzumuzu da yedik. Yola devam arkadaşlar. Arkadaşlar Mersin'e varmadan Anamur'dan sonra böyle ard arda bir sürü tünel var. Ard arda bir sürü. Arkadaşlar şu yolun güzelliğine bakın. Süper vallahi. Müthiş manzara var sağ tarafta, sol tarafta. Kocaman deniz.
Evet arkadaşlar, yol üzerinde Silifke çilekçiliğe geldik.
Yayla çileği, yayla.
Zamanı mı şimdi? Yayla çileği mi?
Yayla.
Yayla çileğiymiş arkadaşlar. Nasıl? Beğendin mi? Mis gibi.
Bence tadına bak, öyle konuş. Yani bence de.
<laughs>
<laughs> Şöyle tadına bakabilirsin.
Ben de bakayım. Hmm. Bal bal. Enni. Arkadaşlar çilek gerçekten bal. Silifke'ye geçerken buradan mutlaka çilek alın. Arkadaşlar bu Silifke'ye geldiğinizde yol üzerinde bir sürü çilekçi var. Mutlaka bu çilekçilerden alın bir, çok güzel tadı. Evet, biliyorsunuz biz gurme yapmaya geldik. Ee, Adana'ya, Urfa'ya, Antep'e. Böyle de acıktık. Bekleyelim dedik Mersin tantuni ama acıktık. Ee, Silifke Kız Kalesi'nde bir restorana girdik. Hemen vallahi masayı donattılar. Şöyle göstereyim. Masayı donattılar. Daha siparişlerimiz gelmedi bile, düşünün. Masayı donattılar. Bakalım lezzeti nasıl çıkacak. Antep sofrası. Yol kenarında bakacağız. Evet arkadaşlar, Mersin'e vardık. Nuk Otel diye bir yer geldik. Eline internetten ayarladı. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. İnşallah güzel bir yer çıkar. Ada, evet Ada sabırsızlıkla anahtarı bekliyor. Evet, gece bir çıkalım dedik. Saat daha yedi ama e, her yer e, sanırım burada erken kapanıyor. Biz şu an Hilton'un Hilton tarafındayız. Yani sahil kenarındayız. Bakalım. Evet arkadaşlar, Mersin'e geldik. Her şey, herkes bu tantuniciyi tavsiye etti. Bir gidip bakalım nasıl bir yer. Otur bakalım. Ada. Buraya tantuni yemeye geldik. Bakalım güzel mi? Bak tantuni orada yapıyorlar.
Tek miydi?
Oh. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Tantuni. Burası çok meşhurmuş arkadaşlar. Birazdan siparişimizi verdik. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şöyle bakın nasıl yapıyor.
Etleri yap. Etleri yap.
Oh, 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 oh. Kolay gelsin. Arkadaşlar masada servis böyle geliyor. Oh, oh, oh.
Bunlar sınırsız.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İstedikçe tazeleyebiliriz.
Tamam abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyetler olsun.
Çok sağ ol. Arkadaşlar hem et tantuni var. Biraz önce gösterdim. Hem tavuk tantuni var. Ee, bakalım ilk defa yiyeceğiz biz de. Hepimiz ilk defa yiyeceğiz. Merak ediyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Biz bu arada klasik tantuni istedik. Dedik neleri var başka? Hem ekmek arası hem de yoğurtlu dedi. Biz klasiği bir deneyelim bakalım. Ona kadar geçeceğiz. Evet, tantunilerimiz geldi.
Prenses.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Afiyetler olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Arkadaşlar acayip beğendim ben. Müthiş. Ben çok beğendim gerçekten. Ee, şalgam söyledim. Şalgam Adana'da içilir ama bir de buranın şalgamını denemek istedim. Ama gerçekten tantuni arkadaşlar gerçekten müthiş. Hmm. Mükemmel. Evet, lahana vermişler. Yoğurtlu lahana. Ona baksın bir elini. Acı biber vermişler. Turşu ve normal. Salata, yeşillik.
Sonra beni parka götür. Orada park var.
Lahanayı ben beğendim. Nasıl lahana?
Yemek ve sonra beni parka götür.
Güzel değil mi? Arkadaşlar birinciyi bitirdim. İkinciyi sipariş ettim. Gerçekten ilk hayatımda ilk defa tantuni yedim. O kadar güzel ki yarın başka yere deneyeceğim. Ona göre kıyaslayacağım. Hmm.
Ama gerçekten hakikaten çok hafif.
Süper. Hafif ağızda dağılıyor böyle, mükemmel. Evet arkadaşlar, e, künefeyi de çok tavsiye ettiler. Bakın müthiş gözüküyor. Şöyle bir de künefeyi deneyelim bakalım. Enni nasıl? Ha? Bak, güzel mi? Marmaris'tekilere benzemiyor ha. Afiyet olsun. Bir de ben yiyeyim. Arkadaşlar bir de ben deneyeyim bakalım künefeyi. Çok milletmişler bu künefeyi. Vallahi çok güzel, adamı yormuyor bir de. Hmm. Çok güzel. Arkadaşlar gelince Mersin'e mutlaka Borsa Tantuni'den tantuni yiyin. Gerçekten tantuni de künefe de mükemmeldi.
Hani parka gidelim.
Birileri geliyor, birileri gidiyor durmadan. Bir de bu Borsa Tantuni'nin şunu beğendim. Çok samimiler. Gelip, gelip muhabbet ediyorlar. Konuşuyorlar, cana yakınlar. Yani o bakımdan çok beğendim ben burayı. Arkadaşlar herkesi mutlaka Borsa Tantuni'ye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tantunimizi yedik. E, tatlımızı yedik. E, çayımızı içtik. Hayallerimizde e, bunları yedikten sonra deniz kenarında gezmek vardı. Ama bakın nereye geldik. Evet, maalesef işte buradayız. <laughs> Ada bizi zorla buraya getirdi parka. <laughs> Bir oynasın bakalım. Ada iyi mi böyle?
Evet.
Böyle iyi mi?
Evet.
Tamam, eğlen bakalım hadi.
Bu tuşu kapat.
Niye <laughs> kapatmayacağım? Ada beni protesto ediyor.
Baba.
Gidiyoruz diye videoyu kapat diyor. Ada.
Baba video kapat, gidelim otele.
<laughs> Ada.
Hiç gezmek yok baba.
Niye gezmek yok?
Çünkü ben otele girmek istiyorum.
Bana ceza mı veriyorsun? He, tam oynayamadın tabii de ondan. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan günaydın. Bugün on yedi Ekim. Ee, bugün planımız e, saat öğlen üçe dörde kadar e, Mersin'de kalıp ondan sonra Adana'ya geçmek. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bu otel bakın yepyeni, tertemiz bir otel. Bu oteli mutlaka tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir otel.
Arkadaşlar kahvaltısı çok leziz gerçekten. Her şey var. Şuradan açık büfelerden alabiliyorsunuz. Ada beğendim kahvaltıyı. Şöyle bir yer arkadaşlar. Şurada açık büfe var. İstediğinizde şuradan alabiliyorsunuz. Çok da güzel malzemeler var. Taptaze valla. Arkadaşlar biraz da ayrılacağız. Otel odasını çekmeyi unutmuşum. Şöyle çekeyim. Oda e, çok güzel. Gayet şöyle çok bakımlı bir otel. E, fiyatı e, bin iki yüz elli T L. Çift yatak burada, tek yatak burada. Banyosu da yepyeni. Banyo falan yepyeni. Buna bilgisini vereyim. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Ele kurban ver gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Evet, artık otelden ayrılıyoruz. Teşekkürler. Biz ayrılıyoruz. Sağ olun. Teşekkürler.
Abi sağ olasın.
Evet, otelden çıktık. Bavulları yerleştirdik. Şimdi bir çarşıya tantuni yemeye gidelim tekrar. Tekrar oteli de göstereyim bakın arkadaşlar. Nuk Butik Otel. Arkadaşlar otel odası çok temiz. Kahvaltı çok güzel. Çok temiz bir yer, hijyen bir yer. Ee, he? Ee, yepyeni otel. Ee, çalışanlar çok ilgili. Ee, burayı, bir de burası merkeze, deniz kenarına falan çok yakın. Burayı mutlaka öneririm. Fiyat da çok uygun yani. Evet, Mersin Forum'a geldik. Biraz alışveriş yapalım burada, değil mi Ada?
Evet.
Evet, Rossmann'dan biraz alışveriş yaptık. Ada da çikolata aldı. Evet, maalesef yine oyuncakçıya geldik. Oyuncakçıya geldik yine bakın.
Hadi gel Barbie'lere bakalım. Hadi.
Ada hangisini beğendin? Hangisi?
Hakan, Hakan şey.
İkisinin arasında kaldın. Bilmiyorum ki ikisi çok. Göster bakayım kameraya. Kameraya göster. Hangisi güzel?
Hani bak, hani bu bu lady'ni benziyor.
E, uyanık şimdi ikisini bile almak istiyor. Ama tanesi beş yüz T L arkadaşlar. Birisi bırak diye ısrar ettik biz de. Evet, Ada bunda karar kıldı. Güle güle kullan bakalım. Senin gibi güzel o da. Aferin Ada, ver bakalım. Evet, Ada alışverişini kendisi yapıyor.
Poşet ister miyiz?
Ada çuvanla parayı verdi oraya. <laughs> Evet Adacığım, mutlu musun? He? Güle güle kullan.
Çok istiyorum baba.
Annesi açıver. Evet arkadaşlar. Bu Mersin gurme e, bölümümüzün e, şimdiki durağı Memoş Tantuni. Memoş Tantuni'yi herkes çok methediyor. E, internet araştırmalarımızda da Memoş Tantuni çıktı. Bakalım nasıl bir e, damak tadı. Gidip görelim. İnternette insanların beni yönlendirdiği yer Memoş Tantuni. Şimdi oraya gidip bir bakalım tadına. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Şöyle tantuniyi göstereyim size.
Lavaşlı oluyor, somonlu oluyor. Bir de ekmek arası oluyor. Bu da tavuk tantuni. Meşhur Memoş tantuni burası arkadaşlar. Şöyle. Biz somonda sipariş ettik. Şöyle servis yapıyorlar. Teşekkürler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, dün yediğimiz gibi lavaşlı tantuni. Bir tane de şöyle somun tantuni söyledik. Somun ekmeğini içine aldırttırdık. Ee, fazla ağır gelmesin diye. Ee, yoğurtlu da birazdan gelecek. Evet, enli limonu ekti. Ek, ye bakalım enli. Nasıl tadı? Güzel mi? Bir şey anlayabildin mi? İyi mi? Bir de ben deneyeyim. Dün la, la, lavaş arası yemiştim biliyorsun. Şu somonlu yiyeceğim. Bakalım nasıl. Hmm, çok güzel. Hemen tat böyle. Suyla beraber akıyor, mükemmel. Bize afiyet olsun. Yine iki tane klasik söyledik. Bir tane de ortaya yoğurtlu söyledik. Ada, Ada sen deneyecek misin? Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bir de yoğurtlusunu söyledik. Yoğurtlusu da böyle servis ediliyor. Görüntü mükemmel. Bakalım yiyelim. En tadına bak bakalım. En iyi baksın tadına. Güzel mi? Bir de ben deneyeyim. Arkadaşlar bir de ben deniyorum şöyle. Mükemmel. Mükemmel. Bunun yoğurtlusu da güzel arkadaşlar. Yani mutlaka deneyin. Zaten bir tane yiyince bir tane daha istiyorsunuz. Canınız, canınız çok güzel çünkü. Yemeğimizi yedik. Şimdi yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar, fiyat bilgisi de vereyim. Ee, üç tane ee, üç tane tantuni, iki kola, bir su, dört yüz on beş T L verdik. Evet arkadaşlar, şimdi de meşhur kerebitçi e, Hayri Usta'ya gidiyoruz. Orada çok methettiler. Buranın bir tatlı türü bu. Antep, Antep fıstıklı bir tatlı. Bakalım nasıl bir şey. Tantuni'yi çok beğendik. Yeni de çok beğendi. Dün gittiğimiz borsada ee, lavaş yemiştim. Çok güzel tadı vardı. Bugün somon ekmeği için aldırdım. Somon yedim. O da çok güzeldi. Bir de bugün ekstra olarak yoğurtlu söyledik. Nasıl dendi yoğurtlu? Yoğurtlu da çok güzeldi. Yani iki yerde tatları birbirine yakın. Yani iki yere de gönül rahatlığına gidebilirsiniz arkadaşlar. İkisi çok güzeldi. Yani yalnız borsa e, tantuni'de e, masaya e, tantuni'den önce gelen servisler daha zengindi. Değil mi? Çok güzeldi. E, şeye göre daha iyiydi. Evet arkadaşlar, meşhur kerebitçi Hayri Usta'ya geldik. Bakalım nasıl bir yer.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Merhaba. Arkadaşlar kerebiçler bunlar. Fıstıklı, cevizli, Antep fıstıklı değil mi?
Tanıtım yapıyoruz. Evet abi, fıstıklı, tüm fıstıklı, cevizli. Bu da sosu.
Bu da sosu.
Köpük helva.
Yanında böyle bir helva mı bu?
Çöven otu.
Çömen otu he.
Bitki.
Bu şey mi oldu? Çömen otu mu dedin sen?
Çöven kağıt helvanın beyazı var ya, o işte bu. Ham maddesi çöven otu.
Ha, anladım, anladım.
Bir porsiyon. Güzelmiş.
Arkadaşlar biri cevizli, birisi biri fıstıklı.
Biri ceviz, biri fıstık.
Kırarsanız daha güzel fotoğraf çıkar.
Hı?
Kırarsanız daha iyi fotoğraf çıkar.
Tamam, öyle yapacağım.
Kralım.
Kır bakalım anne.
Deneyeceğim mi hadi? Oo.
Oo. Arkadaşlar içi görüyorsunuz.
Ortasında fıstık dolması var.
Bu çam fıstıklı içi. Bir de şunu kır anne.
Bu da ceviz.
Hop.
Bu da cevizli, full cevizli arkadaşlar.
Oo. Full çerez.
Ye bakalım elini tadına bak bakalım.
Bak adı senin sevdiği şeyden var.
Bak bakalım tadına nasıl.
Mersin'in meşhur tatlısı.
Hmm.
Şu sosundan da şey yap.
Sos denedim zaten, sos çok güzel.
Oh, oh.
Ay.
Baba yeni telefon versene.
Dur bakalım. Evet, enine bir de cevizliye bak bakalım.
Sos çok güzel.
Böyle buldum ben.
Bu da cevizlisi arkadaşlar. Güzel mi? Bir de ben deneyeyim. Arkadaşlar bu Kerebiççi Hayri Usta'nın numarası burada yazıyor. Ee, yurt içinde her yere kargoyla ürün yollayabiliyorlarmış.
Evet.
Bunun bilginiz olsun.
Trendyol sayfamız da var. Trendyol sayfamız da var.
Hı hı, çok teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar, bu ürünün içinde de hurma var. Şekersiz. Ee, bu da çayın kahvenin yanında çok güzel gidiyormuş. Bunu deneyeceğim ben şimdi. Buram buram hurma var, çok güzel. Eline bir de sen tat.
Onun cevizlisi de var.
Hmm.
Çok güzel bence, sen tat. Arkadaşlar ayrıca burada bu dediğim biraz önceki hurmalı böyle oluyor. Böyle paket yollayabiliyorlar isterseniz. Nerede olursanız olun. Bir de şöyle bir şeyler var. Cezerye. Meşhur cezerye var burada.
Aynen fıstıklı, karışık, cevizli, fındıklı, narlı, beyaz, cevizli sucuk.
Fiyatları da şu karşıda.
Fiyatları gayet uygun.
Şurada bakın arkadaşlar. Fiyatları da böyle yakınlaştırayım. Şöyle.
İçinde şeker var mı?
Havuç, havuçla yapılıyor.
Elini dene bakalım. Havuçtan mı yapılıyor?
Evet.
Teşekkürler. Bölüşelim.
Aynen. Bölüşelim. Bir bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey bakın. Cezerye. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından yiyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi Adana'dayız. Ee, haydi bakalım Adana'ya gezmeye başlayalım.